Geçtiğimiz hafta Suriye Halk Meclisi'nin Hatay hakkında yapmış olduğu açıklamayı değerlendirerek basın toplantımıza başlamak istiyorum. Hemen şunu ifade etmek isterim ki açıklama son derece yersiz ve hadsiz bir açıklama olmuştur. Ancak Türkiye'nin Suriye'de bulunma gerekçeleriyle Hatay'ın 82 yıl önce ana vatana katılımını kıyaslamak gibi bir mantık hatasına da kimse düşmemelidir. Orta Doğu ve Akdeniz'de yaşanan son gelişmelerden sonra bir kez daha anlaşılmıştır ki Hatay ve Kıbrıs Türkiye'nin adeta sigortasıdır. Herkes bu gerçeği görmek mecburiyetindedir. Suriye meselesinin kalıcı ve sağlıklı çözümü ise ancak ve ancak Türkiye'nin içinde olacağı, böylece katkı vereceği bir formülle mümkündür. Savaş dönemlerinde, darbe dönemlerinde, dünya ekonomik buhranında dahi yaşanmamış bir refah kaybı yaşanmıştır bu son dönemde. Özellikle son günlerde dolar kurundaki hızlı artışla birlikte bordro mahkumu ücretlilerin geliri neredeyse eriyip gitmiştir. Bir asgari ücretlinin maaşı bugün 206 dolar seviyesine gerilemiştir. Şimdi %30-35 zam yapacaklarını söylüyorlar, bununla da övünüyorlar. Bekleyip göreceğiz. Hayat pahalılığı böyle artmaya devam ettikçe, enflasyon sürekli artıp alım gücü de sürekli düştüğü müddetçe %40 zam yapsanız ne olur, %60 zam yapsanız ne olur? Bugün %100 zam yapsanız dahi dolar cinsinden karşılığı ancak geçen seneye denk gelir. Bunun adına da zam denmez. Akıl dışı ekonomi politikaları dolar bazında ülkemizi adeta ucuz bir pazar haline getirdi. Paramız pul, ülkemiz pazar oldu. Ne yazık ki bu bütçe halk bütçesi değil ancak rant bütçesi olarak tarif edilebilir. Çünkü faiz giderlerinde ciddi artışlar meydana gelmektedir. 2022 yılında 240 milyar lira faize gidecek bu bütçeden. 240 milyar lira.
Bu bütçe ne yazık ki üretim bütçesi değil, tüketim bütçesi olarak yine ortaya çıkıyor. Karayolları Genel Müdürlüğü bütçesi incelendiğinde garanti ödemeleri kapsamındaki köprü, otoyol, tünel gibi yapıların işletmecilerine cari transferlerle yaklaşık 20 milyar lira para ödenecek. Bundan önce yapılmış, bitmiş. Ama bugün bütçeden biz bunlara 20 milyar lira parayı tıkır tıkır ödeyeceğiz. Ödeme mecburiyetindeyiz. Bundan dolayıdır ki bu bütçe milletin, özellikle de dar gelirlinin derdine derman olacak hiçbir şeyi kapsamamaktadır. Bu bütçede emekli yoktur. Asgari ücretli yoktur. Memur, işçi, emekçi yoktur. Kıt kanaat ayakta durmaya çalışan esnaf ve sanatkar yoktur. Çiftçi ve üretici yoktur. İktidara geldiğimizde ilk atacağımız adım bu arkadaşlarımızın kapattığı Devlet Planlama Teşkilatı'nı yeniden hayata geçirmek olacaktır.